Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilleri, komisyon üyeleri hepinize saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, öncelikle Esenboğa Havaalanı'nın üçüncü pistinin açılmasından dolayı size, bakanınıza teşekkür ediyorum. Kazan yolu, Yenikent yoluyla ilgili de teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, ben size havalanı metrosunu sormuştum. Siz revize ediyoruz demişsiniz. Ben revizeyi anlamadım. Size bir açıklarsanız memnun olurum. Siz yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört yılında Sayın o günkü belediye başkanı adayınızla çok da karizma çıkmışsınız burada. doksan bir kilometre Ankara'ya Esenboğa metrosu da olmak üzere söz verdiniz. Şu ana kadar bir tık yok. Bırak doksan bir kilometreyi, bir kilometre de yok. Şimdi ne zaman başlanacak bunun? Ne zaman temel atılacak? Yani yirmi dört yaşına geldi çocuklar daha Esenboğa Havalanı'nda, Türkiye'nin başkentinde, dünyada tek metrosuz başkent. Fuarı da yok. Allah'a şükür onda on bir senedir yapılamadı, yapılmadı. Allah nasip ederse bunların temelini biz atacağız. Sayın Bakanım, bu Esenboğa metrosuyla ilgili bize net bir bilgi verin. Güzergah değiştiyse güzergahın değiştiğini söyleyin. Vatandaşımız bize soruyor. Biz de vatandaşımıza cevap verelim.